Yani ilgi beklemeleri çok güzel böyle.
Evet.
Camı yedim.
Kaşık yapışıyor bana.
<laughs>
Bak. <laughs> Show Haber'i çağırın. Bana kaşık yapışıyor. Üzerimde duruyor.
Show Haber de zaten dışarıda sigara içiyorlar böyle.
<laughs> Aynen.
<laughs> Neyse hadi diye böyle.
Kaşık yapışıyormuş abi. Tamam geliyorum. Tam böyle Zeki Demirkubuz şeyi böyle o anı.
Evet. Haber şey evet.
Arka balkon böyle sigara içiyor falan.
Şey gibi biraz Afterlife vardı ya, Ricky Gervais'in.
Durmadan su içen kadın var.
Sürekli saçma sapan yerlere gidiyorlardı. Yerel gazeteciler.
Aynen.
Haber kovalamak için evet.
Çok tatlı ya.
Çok.
Ama o sürekli su içen kadın biliyor musunuz?
Evet ya. Yere pişk.
Oh diyor böyle. Arkaya sular koymuşlar ya şey olsun diye.
Beşlik şeyler
Konsepti anlayalım.
<laughs> Dekor olsun diye.
Damacanalar.
Show Haber muhabirleri gelmiş. Abi suları arkaya koyalım şöyle. Hani bak bakayım falan.
Tabii tabii.
Hayır, kadının evine girmiş ya, hiç burası hayal ettiğimiz gibi değil. Biz her yere su beklemiştik.
Yani evet hiç su içilen
şey gibi bir şey
Ya
bir ev gibi gözükmüyor.
bekliyorlardı.
çeşmeden akıyor kardeşim değil mi?
<laughs> Ne bileyim bir pınar akar, ortadan bir nehir.
Biz sizi Yunus bekliyorduk falan.
Özelliğe bak burada. Su içiyormuş çok. Aferin.
<laughs> Nereden bileceğiz?
Sağlıktır ya. Bu.
Haber boyunca 2 bardak su içtim. Nereden bileceğim gerçekten?
Bir de böyle eşarbı vardı galiba. Oh yarabbim.
Oo. <laughs>
<laughs> Bu böyle miydi gerçekten? Hiç
Ya
Evet evet.
hatırlamıyorum.
en sikko bir şeyle <coughs> show habere çıkalım.
Var mı böyle show habere çıkacak bir yeteneği?
O var.
Ben gözümle bir şeyler tutabiliyorum. Böyle mesela bozuk para ya da şişe kapağı gibi bir şey var mı?
Ne? Şunu yemedi değil mi? Onu bir denedin çünkü ve
O değil.
Ha yok canım onu.
gözün yemedi.
Bunu tutabilir miyim acaba? Dur bakayım. Bu çok ağır.
Bunu izledik.
Ömercan'ın gözünü at kaçtı. Atı sokarsan öyle.
Ha bak yüzümü yapabilirim. Bak böyle. Nasıl?
Hı, evet.
Bak. Oo.
Ama haber şeyi yani mizampaj
Pek yok.
Yo ben...
yok. Arkaya mesela yüzükler mi koyacağız? Ne yapacağız?
Abi şöyle bir şey. Ben ağzından osurabiliyorum.
Ne yapıyorsun?
İlk
<laughs>
Ha.
mesela ağzından osurman gerekli yani.
Yo o zor değil. Bir hafta fırçalama dişini osurmaya <laughs> başlarsın aslında.
Gibi gibi böyle bir şey yani. Dediğin böyle bir şey değil mi hocam?
Geğirerek alfabeyi saymak.
Var mı o gerçekten?
Balığı dokunmadan pişirebiliyor.
Yapabiliyor musun?
Ne bileyim ben. Öyle bir şey.
<laughs> Tavada değil mi?
O mutantsın zaten o zaman bayağı.
Ya şu
X-Men'sin.
Oğlum <laughs> sen yemeği tutarak mı pişiriyorsun?
klasiklerden gitsek kaşık bu duruyor, üzerinde kaşık duruyor.
<laughs> Et.
Elliyorsun elbet ya. <laughs>
Balığı boğazlıyor değil mi? Öyle.
Balığı. Pissene lan. Hiç durmadan küfrediyor.
Bir bey çıkarmışlar.
Olabilir bak bu. Bunu birimiz yapabilir gibi.
Arabayı kaybetti bulamıyor. Mesela öyle bir şey. Sürekli böyle geziyorsun.
Böyle insanlar var sokakta.
Evet aynen.
Hikmet!
Olur.
Hadi bir show habere çıkalım lan. Vallahi birimizden biri çıksın ben rahat edeceğim.
Günde işte 500 paket sigara içiyor falan tarzı bir şey olabilir.
Çok öldün.
Onu başarabiliriz.
Öldü.
Olmadı. Öldün.
Öldü onu yapan da öldü evet.
Öldü mü?
Abi şey vardı ya eskiden TRT arşivde çıkıyor. Uğur Dündar'ın programı siyah beyaz. Tüp gaz içen çocuk haberi. Daha geçenlerde TRT arşivde gördüm ama işin güzelliği şuradaydı ya.
Tüp gaz pahalı bir şey değil mi abi, sudan falan?
Evet beyefendi işte <clears throat> oğlunuz evet oğlum 4 yıldır tüp gaz içiyor derken çocuk yanında çömelmiş. <laughs> Demiyor ki Uğur Dündar ya şu anda içmese <laughs> çekmiyor Uğur Dündar. Evet içiyor gerçekten falan diyor ve çocuk diye o içiyor ve buna herkes müsaade ediyor böyle ve röportaj öyle bitiyor yani.
Abi ne yapıyorsunuz hesabı?
Yani abi bir dakika şu çocuğun ağzından bir şunu çekelim diyen yok yani.